Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda babamla birlikte denize gideceğiz. Şile'deki denize gideceğiz. Ama ilk öncelikle motora benzin alacağız ve ondan sonra kahvaltı için yemek alacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Abi benzin alacağız biz.
Tabii ki de. Hoş geldiniz Çınar Bey. Videolarınızı izliyorum Çınar Bey YouTube'dan. Beğenerek izliyorum.
Evet arkadaşlar.
Takipteyim sizi.
Bir takipçimiz daha var.
Buyurun Çınar Bey.
Kanka kolay gelsin. Sağ ol, sen nasılsın? Çınar'la video çekiyoruz.
Abi beni mi çekiyorsun sen de ya? Hayır hayır.
Hemen seni çekerim abla. <laughs> Kanka kolay gelsin. Sen ver Çınar, ben buradan seni çekeyim. Ne haber abi, nasılsın? Çok şükür. Videoları başladık çekmeye. Paylaşıyoruz bakalım.
Yok şey mi yapıyor abi?
YouTube'dan kanka. Çınar Efe Çamlıca. Bir hafta oldu başladı. 30 abone yaptık bakalım. Devam ediyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kanka. Çınar, şu adamı da bir el salla bak. <laughs> Şimdi Semih abine ver fişi. Bir de de ki pompacı işini göreviyle yap, iyi pompala de. <laughs> Ver hadi.
Kredi kartına gerek yok Çınar Bey. Teşekkür ederim.
Kredi kartını verdiğiniz arkadaşlar, yolda hiçbir şey yemeyiz diyorum. Evet arkadaşlar, Çınar'la benzinimizi aldık.
Evet.
Yolculuğumuz başlıyor.
Size iyi tatiller efendim.
Teşekkürler. Arkadaşlar kahvaltı için iki simit bir ekmek almaya gidiyorum. Fırında. Abi iki simit bir ekmek.
Oraya basıyoruz, evet. Yukarı kaldır biraz daha. Okudu mu? Evet arkadaşlar, Çınar'la market alışverişine geldik. Şu an Çınar bakıyor. Ne alsak diye karar.
Sen yandı arkadaşlar sabah sabah.
Sıcaktan ensesi yandı Çınar'ın.
En azından marketin içi soğuk.
Ben burada kendime soğuk su sakladım. Alalım mı onu?
Hı?
Kendime soğuk su saklamıştım.
Olur.
Gel. Sana göstereyim gizli yerimi. Geç bakalım. Bir tek bunu sen biliyorsun Çınar. Devam et. Bak. Şu sarı şey var ya yazan mis.
Hı hı.
Onu çek. Öne doğru çek, onu çek.
Çektim.
Arkada iki tane su var.
Aynen.
O iki tane su.
Buraya mı sen mi yaptın bunu?
Ha, dün yaptım. Çalışırken alıyorum oğlum. Ha, öteki kalsın orada.
Tamam.
Alalım mı? İkisini de mi alalım?
Yok, fark etmez. Bunu alalım.
Tamam. Yok, istersen al onu da denizde içeriz.
Tamam.
Ama ısınır mı gidene kadar?
Isınabilir de.
Tamam, o zaman orada alırız. O şeyi kapat tekrar.
Tamam.
Görmesinler onu. İttir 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 çapraz böyle. Heh, heh, böyle.
Hı.
Görünüyor mu? Görünmüyor. Evet arkadaşlar. Ben onu saklıyorum. Soğuk su istediğim zaman buradan alıyorum. Birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz videoya. Evet arkadaşlar, Çınar'la şimdi börek almaya gidiyoruz. Kıymalı börek istiyormuş Çınar. Hadi gidelim arkadaş. Bugün Çınar'ın günü. O ne isterse onu yapacağız.
Sen içeriden al gel.
Otur yoksa git.
Çınar.
Ben gidiyorum. Sen otur kal.
Bekle burada sırada.
Otur o zaman arabana gidelim.
Abla.
Poğaçayı alayım.
Bana 5 tane poğaça veriyorsun, 8 tane veriyorsun. Sade poğaça.
Buradan çekiyorum Çınar.
Plastik çatalımız var mı acaba?
Var.
Evet, sen söyle Çınar.
Abi bir porsiyon kıyma.
Tamam.
8 liraya alırım.
3-4 poğaça var. Ne kadar? 12 tane. 150 lira.
Kaç tane?
3.
5 tane. Poğaça 5 tane.
175.
Ortalama abi. Buyurun.
Yani para lazım mı?
Nasıl?
500 lira varmış. 2 milyon yani.
Alırız.
Abi. Bunların hesabı bunu kapat.
Başka bir şey istiyor musun abi?
Bu taraftan ver Çınar parayı. Kartı ver okusun abla. Abi nasılsın? İyi abi, sağ olasın.
Arkadaşlar kahvaltıya babaannemlere geldik. Şimdi babaannemlerde kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Zile basacağım.
Bas babacığım bakalım, sen gir içeri. Heh. Şimdi güzel bir kahvaltı. Kahvaltıdan sonra yolculuğumuz tekrar devam edecek.
Evet.
Video çekiyoruz anneciğim. Çınar'ın bugün yaptığı bütün her şeyi video çekiyoruz.
Evet. Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz başladı.
Evet arkadaşlar, denize gideceğiz.
Sen çantayı koy oğlum. Şeyleri. At içine. Onu da koy. Harika. Evet. Söylemek istediğim bir şey varsa hemen kayıt yapalım. Kapat öyle şekilde. Tamam.
Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olarak beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu videoya arkadaşlar o kadar emek verdik. Emeğimizin de karşılığını görelim. Arkadaşlar babamla birlikte denize geldik. Ama sabah yani böyle öğlen gibi geldiğimiz için çok güneş vardı arkadaşlar. O yüzden şimdi telefonuna çeksek çok şey olmazdı yani görünmezdi arkadaşlar. O yüzden şimdi fırsat bulabildik. Şimdi çekiyoruz ve motorla birlikte şimdi yemek yemeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, babamla birlikte Tuzla balıkçısına geldik. Arkadaşlar babam buranın balıklarının çok lezzetli olduğunu söylüyor. Ben de çok merak ettim. O zaman balıklarını deneyelim. Arkadaşlar şu an balık siparişini ettik. Balık siparişleri yani balıklarımız gelince tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi sipariş ettik ve geldiler arkadaşlar. Yemeklerimizi yedikten sonra da arkadaşlar eve gideceğiz. Ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Çınar şimdi yemeğini yedi. Üzerine çay içiyor. Birazdan kalkacağız. Yolumuza gideceğiz. Bay bay. Evet Çınar. Nasıl geçti günün?
Çok güzel geçti. Çok eğlendim.
Peki bir daha yapacak mıyız aynı programı?
Hı hı.
Yerimizde çekelim. Yerimizde şöyle bir yer.
Büyük bir mekan.
Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar balıkçı babamın dediği kadar varmış. Balıkları çok güzel arkadaşlar. Çok lezzetli.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi de arkadaşlar eve doğru gideceğiz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz ve videomuz da burada bitti arkadaşlar. Denize gittik ve son durak olan eve geldik arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olmuştur. Siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu da arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız beni çok arkadaşlar mutlu etmiş olursunuz ve beni desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.